İsim tamlamaları başka isimlerin sıfatı görevinde kullanılabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat görevinde kullanılmış isim tamlamasının türü diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar, belirtili ve belirtisiz isim tamlamaları bazen sıfat görevinde kullanılabilir. Öncelikle şu bilgilerimizi hatırlayalım. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. İsimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı, yine isimlere sorulacak hangi, kaç, kaçıncı, ne kadar sorularından birinin yanıtı olan ifadelere ise belirtme sıfatı denir. Şimdi seçeneklerde sıfat görevinde kullanılmış isim tamlamalarını bulup hangisinin farklı olduğunu belirleyelim. Karşımızda duran kız çocuğunun altın sarısı saçlarına. Şimdi burada geçen saçlarına sözcüğü bir isim. Bu isme bir soru soruyorum sıfat bulmak için. Nasıl saçlar? Altın sarısı. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Bu niteleme sıfatı iki sözcükten oluşuyor. Bu iki sözcüğü çözümlüyorum. Ne sarısı? Altın sarısı. Ne sorusuyla bulduğum bir isim tamlaması var burada. Yani belirtisiz isim tamlaması var. Ve bu belirtisiz isim tamlaması niteleme sıfatı görevinde kullanılmış. B seçeneğine geçiyorum. Danışmada oturan görevlinin yüzündeki ifade. Şimdi burada geçen ifade sözcüğü bir isim. Hemen sorumu soruyorum. Hangi ifade? Görevlinin yüzündeki ifade. Burası bir belirtme sıfatı oldu. Bu sıfat gördüğünüz gibi iki sözcükten oluşuyor. Bu iki sözcüğü kendi içerisinde çözümlüyorum. Kimin yüzü? Görevlinin. Burası kendi içerisinde bir isim tamlaması ve kimin sorusuyla bulduğum için bu bir belirtili isim tamlaması oldu ve sıfat görevinde kullanılmış oldu. C seçeneğine geçelim. Müzelerde sergilenen el yapımı silahlara. Silahlar burada isim. Sorumu soruyorum. Nasıl silahlar? El yapımı silahlar. Burası bir niteleme sıfatı. Bu sıfat iki sözcükten oluşuyor. Bu iki sözcüğü çözümlüyorum. Ne yapımı? El yapımı. Burası ne oldu arkadaşlar? Burası belirtisiz isim tamlaması oldu ve sıfat görevinde kullanıldığını da gördük. Dolayısıyla burada farklı olan şu anda B seçeneği, bizim cevabımız B seçeneği olur. Diğer seçeneklerimize bakalım. Böyle baş belası insanlarla. İnsanlar isim. Hemen sorumu soruyor, soruyorum. Nasıl insanlar? Baş belası insanlar. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı. Bu iki sözcüğü çözümlüyorum. Ne belası? Baş belası. Burası kendi içerisinde yine belirtisiz isim tamlaması oldu.
Olağan dışı hiçbir olayın. Olay isim. Hemen sorumu soruyorum. Nasıl olay? Olağan dışı olay. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı. Ne dışı? Olağan dışı. Bu sıfat kendi içerisinde yine ne oldu arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlaması oldu. Dolayısıyla farklı olan seçenek B seçeneği. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.